Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz WhatsApp sözleşmesi epeydir gündemimizde yer alıyor. WhatsApp'ta yine bir son açıklama yaptı. Ben de bu son gelişmeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi öncelikle çok fazla etrafta yanılan bir nokta var. Ben de bunu açıklamak isterim. WhatsApp sözleşmesinden sanki caydı gibi bir algı oluştu. Fakat aslında Şubat'ta e, WhatsApp sözleşmesi biliyorsunuz kabul edilmesi gerekiyor şeklinde WhatsApp duyurmuştu. Bundan cayıldı gibi bir imaj oluştu. Asla WhatsApp sözleşmesinden aslında caymamıştı. Sadece üç ay ertelemişti. Yani on beş Mayıs'a kadar WhatsApp sözleşmeyi kabul etme açısından bir süre tanımıştı kullanıcılarına ve bu sürede de kendini daha iyi ifade edeceğim şeklinde hatta WhatsApp durumlarında paylaşımlarda bulunmuştu. Üçüncü şahıslarla, başka kişilerle verilerinizi, mesajlar, mesajlarınızı paylaşmıyorum şeklinde açıklamalar yapmıştı WhatsApp. Yani WhatsApp aslında sözleşmesinden asla vazgeçmedi. Sadece üç ay kullanıcılara bir sözleşme için süre verdi, ek süre talep, ek süre sundu ve bunun sonucunda da öteledi sözleşmeyi. Şu an bir açıklama yaptı ki bu açıklamada ne? Eğer on beş Mayıs itibariyle kullanıcılar sözleşmeyi kabul etmezlerse ne olacak süreci? on beş Mayıs'ta kullanıcılar sözleşmeyi kabul etmediğinde WhatsApp'ı pasif olarak kullanacaklar. Peki ne demektir bu pasif olarak kullanmak? Mesajları, arama bildirimlerini görebilecekler. Fakat mesaj geldiği bildirimini görebilecek, arama bildirimini görebilecek. Fakat mesajları yanıtlayamayacak veya mesajları okuyamayacak. Yani pasif bir şekilde WhatsApp telefonunda yüklü olacak. E peki nereye kadar? Diyelim ki on beş Mayıs'ta kişi WhatsApp sözleşmesini kabul etmedi ama bir Haziran'da, on yedi Mayıs'ta, on sekiz Mayıs'ta kabul etmek istiyor. Ne olacak? WhatsApp bunun için de dört aylık yani yüz yirmi günlük bir pasif olma süreci tanıyor. Yani diyor ki sen on beş Mayıs'ta bunu kabul etmezsen WhatsApp'ını pasif olarak kullanacaksın. Aramaları, mesaj bildirimlerini göreceksin ama okuyamayacaksın, cevaplayamayacaksın. Fakat yüz yirmi gün boyunca pasif durumda kalabilirsin. Hala yüz yirmi gün içerisinde WhatsApp'ın sözleşmesini kabul etmek için bir şansın var diyor WhatsApp. Peki yüz yirmi günlük süre içerisinde de WhatsApp'ın sözleşmesini kabul etmezsek ne olur? Ondan sonraki süreçte artık WhatsApp bizim numaramızla alakalı olarak WhatsApp hesabını tamamen siliyor. Yani arkadaşlar önümüzde Mayıs itibariyle on beş Mayıs itibariyle iki seçenek var. Ya WhatsApp sözleşmesini kabul edip aktif bir şekilde yine WhatsApp'ımızı kullanacağız.
Veyahut kabul etmeyip bir süreliğine pasif olarak WhatsApp, işte bizim düşünme açısından biraz belki beklememiz açısından telefonumuzda pasif olarak kalacak. yüz yirmi gün içerisinde tekrar düşünüp kabul edeceğiz veyahut tamamen sözleşmeyi kabul etmeyeceğiz. Arkadaşlar gerçekten en çok yanılan nokta bu. WhatsApp sözleşmesinden caymamıştı. Sadece on beş Mayıs'a ertelemişti ve kendini daha iyi anlatabileceğini düşünerek şeklinde de hatta açıklamalar yapmıştı. Yani önümüzde seçenekler bunlar. Artık tercih size kalmış. Sorularınız olursa yorum kısmına bırakabilirsiniz.